Hey çocuklar, ben bir adadayım. Siz neredesiniz?
Ben de bir adadayım. Yardım edin.
Bir dakika, galiba ağaç kırıyorum ben.
Çocuklar suya bakın, bir dakika, köpek balığı var galiba.
Ağacı yükseltme ne? Nerede köpek balığı?
Bilmiyorum, ortada, denizin ortasında.
Aa, bir şeyler var denizin ortasında.
Adamı genişletiyorum ben. Adasını genişleten var mı?
Adam çok küçük, daha fazla ağaç dikmek için. Ay ne yazıyordu ya, okuyamadım. Bir dakika, suyun yanına gittim. Tamam, şuradan araziyi satın aldım. Aa evet, büyüdü.
Nasıl yani büyüdü? Adam büyüyor mu?
Aa, gemi kazası var, lütfen tekneyi kurtar diyor. Bir dakika çocuklar, biri boğuluyor.
Köpek balığı saldırıyor gemilere. Dikkat edin.
Tamam bir dakika, onu kurtarmam lazım ama nasıl kurtaracağım? Ee, bu ilk diyor, iskele yapmam lazımmış. Tamam, iskele yapalım.
Ben kimseyi kurtaramam. İşim gücüm var. Adamla uğraşıyorum.
Tamam, şimdi sal inşa edeceğim. İnşa et. Evet evet yaptım. Ee, sürüyorum. Hadi hadi kurtarabilirim seni. Aa evet, köpek balığı tam arkamda. Tam arkamda, hayır gelme. Aa tamam adam, seni kurtardım ama bu köpek balığını başıma musallat ettin. Adaya gelmez inşallah bu köpek balığı.
Köpek balığı git başımdan.
Ha, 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 ha. Tamam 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 tamam. Evet, benim için çalışacakmış. Şimdi bu adamın adı Biriyan'mış. Biriyan.
Neyi anlıyormuş? Birini mi? <laughs>
E, e, evet evet biri an, evet aynen öyle.
Şu köpek balığını adamın önünden çeker misiniz?
Aa, ben nasıl çekeyim ya, köpek balığıyla beni muhatap etme. Tamam, galiba bu çalışanıma ev yapmam lazım ama nasıl yapacağım, bir dakika. Aa, ev, evet ev almak istiyorum ve bu evi hayır buraya götürmek istemiyorum. Ya buraya koymak istemiyorum. Nereye koyayım?
Nasıl değiştireceğiz ki yerini?
Galiba bulunduğumuz yeri değiştirmemiz lazım Tofi, bir dakika. Şurayı biraz genişletip uzaklara ev koyacağım.
Ben bir tane ev koydum bile, uğraşamam.
Tamam, galiba ben şimdi buraya koyabiliyorum. Ee, şöyle kapısı bu tarafa dönsün. Tamam, yaptım yaptım yaptım.
Ya nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsun ki?
Ee, şimdi bu adamı buraya yerleştirelim. Evet tamam, artık bu adamın bir evi var. Evet, burası senin evin, tamam mı? Aa, mutlu oldu gerçekten. <laughs> Bir dakika bir dakika, yine bir gemi kazası var. Boğulan bir adam daha. Buralarda batan bir tekne olmalı. Ya nasıl ya nasıl, bunlar nereden geliyor benim başıma ya? Hop tamam, sürelim şunu kurtaralım ya. Bak köpek balığı yiyecek yoksa. Aa, tamam tamam tamam, geldim geldim, çabuk atla çabuk atla atla. Bu kız da ne kadar güzel bir kızmış böyle. Tofi e, sapsarı saçları var ve kırmızı tokası var.
Bir bakabilir miyim?
Aa yoksa Sera'ya söylerim söylerim söylerim.
Sadece şakaydı.
E, Moni sen ne yaptın?
Ben korsanlarla savaştım.
Hazine buldum, hazine. Bir dolar verdi. Tamam, şimdi bu yeni gelene de bir tane ev yaptık mı? Bunlar gül gibi burada geçinir gider. Evet, ikinci evimiz de tamam. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. Neymiş adı? Acaba bunun adı ne ki? Adı Liena'ymış. Adı Liena. Ne kadar güzel bir ismi var. Benim adım da Lia ve Liena. İyi, uyumlu olduk. Oo, bir tane daha, bir tane daha sandık vardı. Bana bir tane fişek çıktı. Bu işaret fişeğini nasıl kullanacağım acaba? Nerede ki bu?
Hey çocuklar.
Oo bu sen de mi buradaydın?
Çocuklar beni adamdan Yardım edin.
Kim kovdu adandan seni ya? Gel benim adamda çalış.
Ya iki kişiyi kurtardım, sonra beni adamdan kovdular.
Haha yuh, cidden seni mi kovdular?
Evet, beni kovdular Lia. Şu an Tofi'nin yanındayım.
Neredesiniz ya? Benim adama da gelin. Tofi gelsenize buraya.
Nasıl geleceğim ya, bir dakika geliyorum.
Tamam bir dakika, bana build diyor, tarım arazisi yap diyor. Aa, nereye yapacağım bunu ya? Bunu böyle geniş bir alana yapmam lazım. O zaman şuraları biraz genişletelim ve buraya bir çiftlik kuralım. Moni'nin de hiç sesi çıkmıyor. Oha, bu ne kadar güzel bir şelale.
Ben adamın muhtarı oldum.
Muhtar mı? <laughs> Ne muhtarı ya? Seçimleri mi kazandın?
Evet, şu anda adamda mutfak var. Bir tane şelale var.
Bir dakika ya. Ben galiba Robux'la bir şeyler alacağım çocuklar. Kusura bakmazsınız değil mi?
Ben bakarım, tamam mı? Alma ya.
Ha, işte üçüncü çalışanımı da kurtarıyorum. Bekle, Lia geliyor işte, bekle.
Hey Lia, oradaki sen misin?
Ha, bul geldi gerçekten. Ve arkadan da gelen kırmızı bir domates var.
Aa merhaba, bir dakika, adada patlıcan gördüm. Suda patlıcan var.
Aha, aa.
Patlıcan mı?
Evet baksana.
La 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 la.
<laughs> Şimdi Moni'ye bakın, adamıyla birlikte gelmiş.
Merhaba. Bak şimdi Lia, hazır mısın?
Hazırım. Ne yapacaksın onunla?
Ateş ettim.
Oo, e ne işe yaradı? Gelin gelin sizi adama götüreyim.
Çocuklar ben bir ada buldum, kayıp ada.
Len orası benim adam len.
Artık senin değil, burası benim. Mal bulanındır, ada da bulanındır.
Lia bizim işçileri çalmasın.
Ya ben senin işçinle çalışacağım. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın bunlar benim çalışanlarım.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Üçüncü işçimi aldım he. Bak şimdi ona ev yapacağım. Bekle, hazır mısın?
Dördüncü ben olabilir miyim Lia? Bana da ev yapar mısın?
Ay yaparım ama çok odun lazım. Çok odun.
İstersen sana odun borç verebilirim ama önce ellerini kaldır bakalım.
Aa, hayır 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 hayır, yapmayın yapmayın.
Of ya, mermim yokmuş.
Tofi işte sana bahsettiğim kız bu. Lienna, görüyor musun?
Lienne çekil bu şu yenne o zaman. Ne diyeyim ki ben buna?
<laughs> Şiir yazdı kıza, görüyor musunuz ya?
Yazarım.
Aa, bir tane yumurta. Bu yumurtayı nasıl açacağım ya? Bir dakika, çantamda bir şeyler var. E, ne işe yarıyor ki bunlar?
Kinder sürpriz yumurta mı?
Aa, evet evet, içinden odun falan çıkıyormuş. Ben şimdi keşfettim.
Çocuklar ben var ya adamı fena geliştirdim.
Ne yapmış olabilir ki bu adasına? Bak bana Robux yüklettirme he.
İstediğini yükle, istediğini yap.
Tofi Tofi.
Aha sandık, aha sandık açtım.
Efendim? Oo, alıyorum alıyorum, paranı çalacağım.
Çalamadın. Kaç paranız var?
üç.
Benim de altı altınım var.
Moni senin kaç tane var fakir?
yirmi bir.
Aa, nasıl ya? Bir dakika dayanamıyorum. Galiba bir şeyler alacağım. Tamam, on K odun aldım. on K odun. Şimdi her yeri yapabileceğim.
on K odun mu, onu nereden aldın? Robux delisi.
Ayrıca Tofi hatırlıyor musun? Moni'nin bana Robux borcu vardı.
Lia Lia hatırlıyor musun? Bir ara bir tapınaktaydık, sen de Robux dedim ve herkes gülmüştü.
<laughs> Çok komikmiş ya. Bir daha yap da bir daha gülelim.
Ya şu sarışın beni mi kesiyor, bana mı öyle geldi?
<laughs> Hayır, sana bakmıyor. O işinde ve gücünde.
Beni değil, odunları kesiyormuş.
Acaba Moni'yi mi kesiyor yani? O da odun ya.
<laughs> Daha büyük bir odun yok ki.
Ne diyorsunuz ya siz terbiyesizler?
Oo bir dakika, hoppa. Elimde zıpkın var.
Aa, onu ne yapılıyor acaba? Ne yapıyorsun?
Dur bir bakayım orada. Hoppa. <laughs>
Acaba balık mı tutuluyor? Balık tutmayı denesene.
Bekle, balık yakalayacağım.
Balık yakala. Balık çalışın. Herkes çalışsın. Diana ağaç kır. Biriyan e, odun topla. E, bul. E, herhangi bir şey yapsan da olur. Fark etmez.
Devam Lienna, devam.
Oha, orada ne yapıyorsunuz? Deli misiniz siz?
Hop hadi bul. üç, iki, bir.
İki, bir.
Vaa!
<laughs> Bul ne kadar güçlüsün. Tofi'yi nasıl kaldırdın?
Ben kaldırırım Tofi, sen gelsene, sana bir şey söyleyeceğim. Çok gizli.
Yürü git be. Kaç kilosun sen? Beni nasıl kaldırıyorsun?
Hop, buğday ektim buraya. Buğday. Bir dakika, buraya bunu koyalım da burada çalışsın. Aha, sen çiftçi misin? David çiftçi David. Bir dakika bir dakika çocuklar. Tofi bul, birileri geliyor.
Aa, düşman gemisi. Korsanlar.
Aa, ne yapacağız ne yapacağız? Saldırmamız lazım.
Neyle sal- zıpkınla saldırırım.
Aa, hayır, gidin buradan, gidin gidin gidin. Aa, bir dakika, e, bize sığınma mı teklif ediyorlar?
E gelin madem.
Bir dakika bir dakika, şimdi konuşmaya gidiyorum. Bekle, öğreniriz.
Kaptan Jack Sparrow mu yoksa o?
Hayır hayır, öldürmem lazım.
Ha buna saldırın.
Ah, ah, ah. Tamam tamam, bana saldırıyordu. Vallahi dövüyordu beni az daha.
İzin vermeyiz, izin vermeyiz.
Teşekkür ederim Bul. Teşekkür ederim Tofi. Moni hiç yardım etmiyor. Bir dakika. Ee, üç K odun verdiler bana.
üç K mı? Yok artık.
Tamam, buraya çalışması için kimi koysam kimi koysam. Tamam, seni koyayım ve sen burada bundan sonra nöbetçi ol, tamam mı ben?
Ben mi?
Hayır, adamın adı ben ya. Tofi, karıştırmasana ortalığı.
Oha, yoksa Ben Tennyson mı? Oh my god.
Lia!
Aa, bu kim ya?
Benim ben Bonnie.
Aa, Moni ne yaptın? Tekne yapmışsın kendine, hayırlı olsun.
Lia seni benim adama götüreyim mi?
Tamam hadi gel. Aa, bir dakika, almadın beni. Geliyorum hop hadi. Ama beni buraya geri getirmen lazım. Çünkü adamın çalışanları beni bekler. Aa, düşeceğim.
Merak etme Lia, sana gelişmiş adamı göstereceğim. Bekle.
Çocuklar siz de gelin bakalım Moni ne kadar gelişmiş.
Hiç gelişmiş diyorum ben ona.
<laughs>
Lia geldik bak, yaklaştık, görüyor musun?
Yuh, sen ev mi yaptın?
Evet bak köprümü bile geliştirdim iskeleme.
Sen ne ara bunları yaptın ya? Ne ara yaptın bunları?
Nasıl ama güzel mi?
Hayır, çok çirkin.
<laughs> Doğruyu söyle doğruyu.
Aa, beni adamı geri götür, işim var adamda.
İyi tamam götürüyorum ya.
Bul hiç gelmeye, çok kötü bir adaydı. Tofi sen de dön, iğrençti.
Yol yakınken geri döndüm.
Tamam, ben şimdi buraya bir tane mutfak yapacağım ve Tofi'yi buraya koyacağım. <laughs>
Ben oraya falan gitmem. İşim gücüm var. Odun kazıyorum.
Bak burada sana mutfak yaptım.
Buraya düden şelalesi yapmışsın.
Hayır, onu ben yapmadım. Onu e, o, Onu şey bu yaptı. Tamam, burada kim çalışsın? Bence Liana'yı buraya koyalım. Mutfakta çalışsın. Ne diyorsunuz?
Oo, tam bir vahşi kadın.
Bence gemini geliştir çünkü daha fazla işçi alabilirsin.
Aa, öyle miymiş? Ee, bende bir tane havai fişek var. Bu havai fişek mi?
O galiba şey Lia sana böyle özel bir drop atıyor.
Tamam, atıyorum o zaman. Fişekledim. Ne zaman gelir?
Nereden bileyim ya, ben fişek sorumlusu muyum? <laughs>
Vallahi Lia'cığım yirmi dört saat teslimat süresi yazıyor.
Ciddi misin? Bunlar niye oturuyor Tofi? Bunlar niye çalışmıyor?
Bul da oturmuş ya. Bul nerede ya?
Buradayım çocuklar, buradayım. Baksanıza bana.
Bir drop düştü, drop düştü suyun içinde.
Hani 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 nerede?
Bak tam burada, gel bakalım.
Hop, aşağı mı düştü bir de?
Evet ama dikkat et, köpek balıkları var.
Aa, köpek balıkları beni yerse var ya çok perişan olurum.
Zıpkınla koruyacağım seni, hızlı ol.
Hop, aldım aldım aldım. Yukarı uçun, yukarı uçun, yüzün yüzün yüzün.
Balık oldum, balık kuş oldum, uçtum gökyüzüne.
<laughs> Tamam, geldim. İyi ganimet çıktı. Şimdi evimizi yükseltelim. Hazır mısınız?
Ne çıktı ki içinden gani gani?
Ben anlamadım ki Tofi, çaktırmasana.
Niye o zaman topluyorum daha fazla odun.
Şimdi bu iskeleyi yükseltelim. Hazır mısınız? Bakın ne kadar güzel oldu.
Yok artık, bu neymiş böyle?
Kamp ateşi. Tamam, bir yere kamp ateşi yapalım. Kamp ateşi nereye yakışır? Tam buraya yakışır bence. Ne diyorsunuz?
Hayır, ağacın üstüne olur ya.
Ağacın üstüne kamp ateşi mi olur? Günlük ödüllerimi de aldım. Oh, çok iyi, çok iyi.
Lia sana yeni gemimle geliyorum.
Yeni gemimi ya. Of, ne ara yaptın ya? Ben de gemi yapmak istiyorum. Gel bir bana gemi yapmayı öğret. Çabuk.
Geliyorum, bekle şimdi bak. Nasıl ama yeni gemim?
Nasıl yaptın?
İlk önce bu eski teknem var ya.
Evet, burada işte benim teknem.
Şimdi ona şöyle bir detaylıca bak.
Ha, buradan yapılıyormuş. Tamam, yaptım. Önce ağaç evimi yükselteyim, sonra gemimi yükseltirim. Hop, nasıl oldu ev ama?
Lia ben sana bir taktik vereyim mi?
Ver bakalım.
Bazı şeyleri yükseltip bazı şeylerden daha çok yapman için ilk önce ağaç evini yükseltmen lazım. Çünkü o belediye binası. Ondan sonra diğer şeylerini yükseltebiliyorsun.
Onu anladık akıllım. Senin evin kaç level ki?
Yani benimki de seninkinin bir iki tık üstüdür.
Tamam, benimki beş seviye oldu. Şimdi bunları yükselteceğim.
Ve gemin geliştikçe de daha yeni işçiler toplayabilirsin.
Suya düştüm, köpek balığı yiyecek beni.
Merak etme, o köpek balığı beni kovalıyor şu anda.
Ah, iyi iyi, güzel güzel, seni kovalasın, seni yesin. Umurumda değil.
İskelen geliştikçe de bir tane ticaret gemin oluyor. Onu da ticaret yapmaya gönderiyorsun.
Aa, çok iyi olur bak. Ticaret çok iyi olur. Çok para kazanırız ve belki eve geri dönebiliriz.
Gözcü kuleleri de koy. Yoksa korsan saldırısında patlayabilirsin.
Tamam, o zaman şuraya bir tane gözcü kulesi ekleyelim. Şimdi iki tane gözcü kulem var. Sence işe yarar mı?
Yani benim bile bir tane var.
Tamam, buraya iki kişiyi koydum. Bunlar gözcü olacak. Gemi kazası varmış, gemi kazası.
Aman dikkat edin.
Hop, gidip onu kurtaracağım. Bekle beni. Aa, işte buradasın, gel bakalım. Gel gel gel. Hadi gidelim. Bir dakika, biri daha var. Oraya da gidiyorum. Adam çok güzel duruyor ve arkamda köpek balığı var. Gelme.
Lia sana şöyle bir şey daha söyleyebilirim.
Aa, köpek balığı kovalıyor. Çabuk söyle.
Ee, Bu adan geliştikçe tamam mı? Kafanın üstünden uçak sana eşya atıyor.
Ha, drop düşüyor biliyorum.
Evet, bana daha ilk defa düştü ama bayağı gelişmiş bir drop düşüyor. Haberin olsun.
Evet, iki kişiyi adaya getirdim. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bir dakika, şimdi bunlara ev yapmam lazım.
Lia bak ben geldim.
Hani neredesin?
Kapının önündeyim.
Oha, kimi getirdim buraya? Bunlar da kim?
Ya bunlar benim yeni işçilerim. Nasıl ama?
Üç tane köle toplamış kendine, görüyor musun? Tabii şuna bak.
Utanmaz adam, utanmaz.
Ya bunlar köle değil. Bunlar yeni adamın yerlileri. Lia sana çok güzel bir hediyem var.
Neymiş? Hava karardı bu arada. Aa, bu ne?
Al bu benden sana bir hediye.
Tofi, Moni bana çok güzel bir kılıç verdi ama kullanamıyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Acaba satsak da adayı mı genişlettirsek?
Moni'nin yapacağı işten bu kadar olur zaten.
Hop, iskele çok güzel oldu bu sefer. Belki gemim de yükseltilir. Bakayım. Hayır ya, hayır. Gemimi yükseltemiyorum. Çok odun lazım. Çok ya. Uyumasanıza, çalışsanıza. Niye yatıyorsunuz?
Burası var ya harika olmuş, sanki Japonya'dayım, Japan'da.
Evet, her şey Moni'nin adasından daha güzel olsun diye. Ama bunlar yatarsa tabii ben odun kasamam ki. O zaman gel yeni gemiyle gidelim bakalım. Oo, ne oldu buna?
Batırdın gemiyi.
Tamam, düzeldi düzeldi. Sıkı tutun. Önce gemi kazasına gidelim bakalım. Birini kurtaralım, sonra da Moni'nin yanına gideriz.
Moni'yi kurtaralım bence, o adada sefalet içinde.
Hop, doğru dedin ya. Doğru dedin onu bak. Bir dakika, şurada da köpek balığı var.
Ya yaşlı teyze, senin ne işin var okyanusta? Oh, oh, köpek balığı, köpek balığı.
Aa! Tofi çabuk gel Tofi. Az daha Tofi köpek balığı yiyecekti.
Aa, hala yiyebilir. Ay, ay, ay.
Yukarı gelsene.
Vaa, köpek balığının kafasına bastım.
Aa, hayır, çok az canın kaldı. Sakın aşağı atlama, sakın.
Aa, yavaş sür, yavaş sür, yavaş sür, düşeceğim.
Tamam tamam, yavaş sürüyorum. İçeri giremiyor musun ya?
Geldim geldim, buradayım.
Aa, köpek balığı çarpıyor, köpek balığı çarpıyor. İki tane köpek balığı bize çarpıyor. Devirecekler bizi.
Oo!
Çabuk gel, çabuk, seni adaya götüreceğim.
Korsanlar geliyor benim adama.
Umrumuzda değil. Şu an var ya, Tofi az daha yapışacaktı yere.
İki tane köpek balığıyla boğuştum ya.
Hop, hadi bakalım. Gelin gelin gelin, hoş geldiniz. İşte burası bizim adamız.
Hangi adamız?
Ya sakın espri yapma. Şu an espriyi hiç kaldıracak halim yok. Çok zor durumdayım.
Of, doğru, bir Nisan geçti.
Tamam hadi siz de çalışın ve odun odun odun, daha çok odun. Bana Robux harcattırmayın artık. Tamam, bu sefer gemimi yükselteceğim. Hazırım hazırım. Umarım olur. Hop, yükseltelim. yirmi beş bin. Oha, ne kadar güzel oldu.
Lia, okyanus suyu içilir mi?
Hayır, sakın içme, zehirlenirsin.
Of ama çok susadım ya. Hmm, ağzım kurudu.
Tamam, buraya da birini koyalım. Buraya da şunu koyalım bakalım. Sen de burada birazcık buğday kes, tamam mı? Buğdayla bizi.
Lia gemime bak gemime.
Oha, sen de mi gemi yaptın? Herkes gemi yapıyor. Bir tek Tofi benimle çalışıyor. Alacağınız olsun sizin. Size kötü bir haberim var. Fırtına geliyormuş.
Ne fırtınası?
Bir de bir de uçak geliyor yukarıdan.
Yukarı bak, helikopter.
Aa, bakayım bakayım bakayım, belki bize bir şey atar. Aa, yağmur yağıyor. Çabuk saklanın, çabuk yukarı gelin.
Ağaç evin altındayım ben, ya şimşek çarparsa İn aşağı.
Lia sana drop attılar.
Hani hani nerede nerede? Çok yağmur var, göremiyorum ki.
Düştü bak düştü, ben gördüm şimdi.
Aha da buldum, aldım. Oo, on k odun geldi. Çok iyi, çok iyi.
Ya bu kadın yemek yapıyor, hep kendi yiyor.
Evet ya, o orada şişmanladı iyice. Kendi yiyor. Bize hiç vermiyor ya.
Ama baksana yüzüne, hep üzgün.
Niye üzgün acaba? Yoruldu mu? Ne diyorsun? Ona bir ev yapayım o zaman.
<laughs> Bir de bana bak, hep gülüyorum.
Bakın bakın evlere ne yaptım görüyor musunuz? Evleri genişlettim. Büyüdüler artık. Daha güzel oldular. Kocaman oldular.
Vay Lia, bungalov yaptın.
Bunların içine giremiyoruz ama neyse, güzel oldu. Boş ver. Ben biraz dışarıyı keşfe gidiyorum. Hop hadi bakalım. Birileri... Ya hayır ya, bu gemi niye sürekli bozuluyor?
Bozuk gemi almışsın çünkü.
Hayır, bozuk gemi falan almadım. Şu Moni'nin odasına gideyim. Sinsi sinsi de ne yapıyormuş bir bakayım.
Hadi herkes çalışsın. Hadi kimse boş durmasın. Hadi.
Hey Moni, ne yaptın ya? Herkesi toplamışsın buraya.
Oo Lia'cığım hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın?
Burası çok kalabalık olmuş.
Evet değil mi ya?
Ama çok küçük, ben kaçar.
Hadi görüşürüz.
Aa, biri burada, yardım edeyim. Hadi gel bakalım sen. Gel gel gel. Hop, birini kurtardım. Bu ne ya? Bu ne? Gemi var burada. Gemi batmış. Tamam bir dakika, seni de kurtaracağım. Seni de merak etme. Gel gel. Titanic mi battı ya? Ne oldu burada? Hop sen de gel bakalım şöyle. Aa, bunun içinde ne var acaba? Bu ne?
Lia gel beni takip et, adama gidelim.
Gel gidelim. Sana eleman getirdim.
Aa, zaten bir sürü elemanım var, gerek yoktu.
Oo, şuradaki gemiye bakın. Adama çarpacak, çabuk. Hayır hayır hayır, bana çarpma, bana çarpma. Yürü git gemi. Tamam tamam, kurtuldum. Bul neredesin?
Buradayım, şuradaki kutuyu alayım sonra gidelim Lia.
Hop ben alacağım. Ya sen aldın.
Gel bak bu tarafta ışıkları yanıyor adanın.
<laughs> Ne kadar tatlı küçük bir ada.
Küçük mü? Nasıl küçük ya, o kadar büyüttüm.
Evet çok tatlı küçücük bir ada ve huzur dolu. Oha, korkuluk da mı koydun?
Evet, bizimkiler güvende olsun diye çalışın köleler, yatmayın, kalksana yerden.
Oha, köle tutmuş kendine. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Adan çok küçük, hadi bye.
Ya nasıl küçük, gel buraya, senin adanı işgal edeceğim şimdi Lia.
Hiçbir şey yapamazsın. Fırtına geliyormuş.
Geliyorum Lia, peşindeyim.
Ben bu köpek balığıyla savaşacağım ya. Şuna vur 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 vur. Köpek balığına vurun. Aa, köpek balığını öldürdüm. Köpek balığını öldürdüm.
Ne yaptın sen?
Bıçkınla köpek balığına vurup onları öldürebiliyorsunuz çocuklar. Aha işte bir tane daha, bir tane daha. Hop bir tanesini daha bayıltıyorum işte. Bayılın bayılın bayılın.
Lia neredesin ya? Senin bu çalışanlar hem yan geliyor bir de üstüne utanmayıp yatıyorlar.
Ne demek yatıyorlar? Bekle hemen geliyorum.
Bin kere konuştum Kaptan Lia, dinlemiyorlar.
Bekleyin siz şimdi. Kaptan Lia'dan kaçmak neymiş, işten kaçmak neymiş görürsün. Yuh Tofi, ne kadar yükseğe zıplıyorsun be.
Ne sandın? Dur daha da çıkıyorum. Yeni çalışanlar mı geldi?
Evet evet, dört kişiyi getirdim ve bu zıpkınla bıçkınla artık bu her neyse iki tane üç tane köpek balığı öldürdüm.
Mazbata bu.
Mazbata ne be?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Mazbata o demek değil akıllım.
Mazbata ne demek ya?
Ee, mazbata, mazbata ne demek? Matbaa mı acaba?
Yok yok, Izgarada köfteleri çevirirken tuttuğumuz şey.
O maşa maşa.
<laughs>
Maşa ile koca ayı.
Of ya, ben bu çocuğa hiçbir şey öğretemedim ya.
Hey çocuklar, burada trade diye bir şey var. O ne ya?
Lia galiba takas yapabildiğimiz bir yer.
Aa, senin burada ne işin var? Bizden habersiz buraya mı geldin?
Hayır.
Evet burada, gördünüz mü çocuklar? Bize hiç haber vermeden buraya gelmiş.
Ya ben de yeni öğrendim.
Oo, bir dakika, hiçbir şeyim yok mu benim? Çantama bakayım. Aslında otuz beş tane balığım var ve seksen sekiz tane buğdayım var. Nasıl satacağım bunları? Tamam, ben on K'lık odun aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bütün paraları harcadım. Şimdi buna bakayım. Ya dokuz yüz tane buğday istiyor. doksan tane balık istiyor. Ben bunları nasıl alayım? Evime gidiyorum ya. Nasıl gideceksem?
Lia buradan eve gitmemizin tek yolu galiba şuradan aşağıya atlamak.
Ya saçmalama ya, saçmalama. Nereye geldik? Bu karlı bölge ne? Benim evim nerede? Bunlar ne yapıyor burada?
Ben gidiyorum ya. Bunlar da işçi. Bunları satın alıyormuşsun parayla.
Oğlum buradan aşağı düşerse köpek balıkları bizi yer.
Aa!
Ben de geliyorum. Aa! Tam tam işe yaradı, işe yaradı. elli k odunum var. Şimdi her şeyi yapabilirim. Hop buraya alalım, hop buraya alalım. Şimdi burası full tarım arazisi olacak. Full tarım arazisi. Tamam, burası güzel oldu. Hadi çalışalım. İkinci gün bitmek üzere.
Fırtına çıktı. Fırtına, yardım edin.
Buraya gel, bize sığınabilirsin bedava.
Aa nasıl ya? Tamam geliyorum.
Hey Lia, beni bu adam içeri çağırıyor, gideyim mi?
Kim o ya? Kim o? Kuyu yaptım ben.
Kuyu mu? Ne kuyusu be?
Su kuyusu akıllım, su.
Yok artık. Bir dakika, peki burada ne var?
Git bakalım ne varmış bir gör.
Vallahi bir girerim, hop bir dakika. Bu da ne? Gökyüzündeyim.
Evet, orada bir karlı bir yer var, gördün mü? Orada bir sürü insan var.
Ben burada tatildeyim bundan sonra, bay bay.
Aa, bizi sattı resmen. Neyse, tek başıma da başarabilirim. Hop buraları da yükseltelim. Hop buraları da yükseltelim. Tamam, şimdi çok güzel oldu.
Lia mutfaklarını da yükselt.
Evet yükselttim. Bayağı güzel. Şimdi et pişiyor. Et et.
Oo mis gibi mis mis.
Kaç tane tavşan yakaladım Moni?
yedi.
Ben de otuz beş tane tavşan yakaladım.
Oo bayağı iyiymiş ya.
Ben biraz denizi keşfe çıktım. Hop, kimse var mı? Herkes iyi mi? Moni, o sen misin? Korsanlar mı geliyor?
Benim o, benim benim.
Bir dakika, benim adama korsanlar geliyormuş.
Aa çabuk çabuk gidelim oraya.
Çabuk gelin, çabuk yardım edin.
Lia bayağı iyi dövüyor sizinkiler.
Lan ne oluyor? Kimin adasına saldırıyorsunuz lan siz?
Gelin lan buraya, ne oluyor lan burada?
Hop. Aa, yanlış yere geldim. Hayır, bekleyin. Aa, burada burada bu adam dayak yemiş. Korsan burada.
Geliyorum bekle.
Vursanıza şuna, vursanıza. Hop, korsanı yenmişler bizimkiler. Helal olsun be size.
Helal be size, helal olsun be.
Herkes uyuyor ama burada ben tarım arazisi açıyorum. Alacağınız olsun. Uyuyun uyuyun tabii, uyuyun. Ben keserim bütün ağaçları. Hepiniz uyuyun.
Ben uyumuyorum.
Sen uyumuyorsun ama benim adamdaki herkes fosur fosur uyuyor.
Oo Lia yorulmuşlardır, ne yapsınlar ya?
Aa, bu adam niye ağlıyor? Evim yok diyor. Bir dakika, hemen sana ev yapıyorum. Senin adın David'miş. Bekle David.
Beckham olan mı?
He, Beckham olan. Tamam, David'in bacağı kırılmıştı, onu yaptım.
Doktor mu oldun ya başımıza?
Evet, her yerde her şeyi yapabiliyoruz maşallah. Evet, gece mesaisi insanları kurtarıyorum. Gelin gelin gelin. Hadi son olarak sizi kurtaracağım. Daha da kurtarmayacağım ve buradan kaçmaya çalışacağım. Oo, inci kolye buldum ben.
İnci kolye bende de var ama ne olduğunu hiç anlamadım.
Bir de halat buldum. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Hey küçük botlu tofi, nereye gidiyorsun?
Ne yapayım ya, yanına gelmeye çalışıyordum, kayboldum zaten.
Gel çabuk çabuk buraya gel. Hop gel bakalım. Hadi adaya gelin çabuk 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 insenize. Tamam. Bunlar hala uyuyor Tofi ya. Şunlara bir şey söyle, uyandır şunları, çalışmıyorlar.
Ya sözümü de dinlemiyorlar ki, yan gelip yatıyorlar anca.
Baksana üst üste yatmış terbiyesizler.
Ya lütfen kalkın artık ya, baltayla vuracağım şimdi kafanıza.
Of, her şeyi yaptım ya. İşte kuyuyu yaptım, tarım arazilerini yaptım. Ama ben bu ada hayatından çok sıkıldım ya. Ben evime geri dönmek istiyorum.
Lia ben de çok sıkıldım, ne yapacağız böyle?
Aa, Moni geldi. Bul da geldi.
Çocuklar ben eve geri dönmek istiyorum.
Evet, ben de geri dönmek istiyorum. Aşırı pis sıkıldım buradan.
Nasıl geri döneceğiz peki? Bir fikri olan var mı?
Ben bir tane korsandan pusula aldım. O bize yolumuzu gösterecek, gelin.
Pusula mı? Onu sana nasıl verdi ya?
Verdi Lia, verdi. Atlayın bakalım benim gemime, gidelim buradan.
İnşallah doğru pusulayı almışsındır. Yine saçma sapan bir adaya gitmeyiz. Hoşça kalın.
Bay bay, gidiyorum, sürüyorum.
Aa, gemi geliyor, sakın ona çarpma.
İmdat!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese benden kırmızı fişek.
Aa, yağmur başladı.
Olamaz Yağmur!
Kaçın çocuklar.